Kimse böyle yalnız olamaz. Özür dilerim. Zeynep Kaçar'ın ödüllü romanı Yalnız bir kadının hayat hikayesi üzerinden aslında Türkiye'nin son 20 yılını anlatıyor. Roman bir cinayetle açılıyor ve oradan bir kadının ilk gençliğinden orta yaşına uzanan hikayesiyle birlikte ülkenin de nasıl dönüştüğünü yüzümüze çarpıyor. Söylediğim şarkıda aslında bir spoiler. Feraye'nin hikayesi bir aşk hikayesi gibi başlıyor. Hayalleri olan, şarkı söylemek isteyen bir kadın. Ama zamanla eşi değişiyor, tarikatlara kapılıyor ve Feraye de bir şeyhin suskun eşi haline geliyor. Toz pembe başlayan hayat yavaş yavaş alıştıra alıştıra bir karabatana dönüşüyor. Tıpkı ülkenin kendisi gibi. Biz Feraye'nin hikayesini flashbacklerle okuyoruz. Hem döneminin rockstar olmaya çalışan bir kız grubunda yer alan solisti olarak hem de günümüzde bir tarikat liderinin eşi olarak. Şebnem Ferah ve Özlem Tekin'in yer aldığı Volvox isimli grubu biliyor.